Merhaba beyler, iyi günler. Şu an elektrikli bisikletlerde fren ayarını yapacağız. Arka fren ayarını alyan anahtarıyla buradaki alyan yerine takıp burada gevşetip ya da sıkmamız lazım. Gevşettiğimiz zaman fren gevşiyor, sıktığımız zaman sertleşiyor. Çünkü frenler gittikçe balatalar eridiği için ara sıra bunu sıkmamız lazım. Hiç bisikletçiye falan gitmemize de gerek yok. Bunu sıktığımız zaman balatalar eski halini alıyor. Bisikletçiye gittiğimiz zaman bisikletçinin de yaptığı sadece bunu biraz sıkmak yani. Bunu kendimiz de yapabiliriz. Sıra ön frene geldi. Ön freni de aynı şekilde şurada alyan anahtarı kısmı var. Burada alyan anahtarını taktıktan sonra buradan balataları sıkıyoruz. Ya gevşettiğimiz zaman fren iyi almıyor. Ya yavaş yavaş sıkıyoruz ama fazla da sıkmıyoruz. Fazla sıktığımız zaman balatalar zarar görüyor. Fren ayarını kendimiz yapıyoruz yani hiç bisikletçiye oraya buraya gitmeye hiç gerek duymuyoruz. Bisikletçiye gittik mi sadece bunu yapar. Senden bir iki yüz üç yüz T L para rahat alır. Bugünlük bu kadar. İyi günler arkadaşlar. Arkadaşlar fren ayarını yaptıktan sonra deniyoruz frenlerimizi.
Frenlerimiz şu an gayet iyi tutuyor.